Harika bir uzun kollu polar düğmeli kapşonlu bir palto önermek istiyorum. Normalde bakın bu ürünün fiyatı 452,40 değil, 3037,99. Ancak 3037,99'dan 904 liraya inmiş durumda. Şimdi benim size vereceğim normal bağlantıyla ise 452,40 liraya almanız mümkün. Öncelikle ürünü size şöyle tanıtayım. Bakın harika bir ürün. Gördüğünüz gibi patchwork ve içi olduğu gibi polar vaziyette sıcacık tutan bir palto. Bu yeşil ordu diye çevrilmiş burada. Yeşil şeyle daha fazla hakim. Şurada ise kırmızı daha fazla hakim. Şimdi bunu 452,40 liraya nasıl satın alacaksınız? Öncelikli olarak size aşağıda verdiğim, videonun altında verdiğim bağlantıdan mutlaka tıklayarak girmeniz gerekiyor. Bunu tıkladıktan sonra da bir şurada gördüğünüz QR kodunu tarayarak Temu uygulamasını indirmeniz lazım. Temu uygulamasını indirdikten sonra 452,40 liraya satın almanız mümkün. Normalde 904 lira. Şimdi bakın bu gerçekten olağanüstü bir fiyat şu anda Türkiye koşullarına göre. Tüm siparişlerde de üstelik ücretsiz kargo, teslimat garantisi, ücretsiz iade, daha ne olabilir ki? Yalnızca yapmanız gereken bu verdiğim bağlantıyla açmak ve bu şeyi de indirmek, Temu uygulamasını da indirmek. Muhteşem bir fiyat. 452,40'ın üzerine gümrük vergisi ekleniyor %60. Dolayısıyla bunun fiyatı 400, 220 lira daha %50 ekle, 300 lira daha eklediğimizi düşünürsek ortalama söylüyorum. 750 belki de 800'e gelen bir fiyat toplamda. Evet, bakın bununla ilgili bakın daha farklı fiyatları da burada görme imkanınız var. Hepsinin fiyatı gördüğünüz gibi 1043 lira, 783, 936 lira gibi fiyatlarda. Ancak sizin 452,40 liraya alma imkanınız mevcut. O nedenle hemen hiç durmadan lütfen bu linki tıklayın Ve arkasından da Temu aplikasyonunu indirin ve alışverişe başlayın. Ben defalarca alışveriş yaptım Temu'dan. Son derece memnunum. Herhangi bir sorunuz olması halinde tekrar ediyorum. Aşağıdaki yorumlara, videonun altındaki yorumları yazabilirsiniz. Hemen cevap veririz. Artı bu konuda gerçekten Temu'nun çok güvenilir olduğunu tekrar tekrar söyleyebilirim. Yeter ki siz alışveriş yapmaya başlayın. Artık devir ekonomi devri. İyi alışverişler diliyorum.